Thomas? Şu anda oldukça gergin görünüyorsun. Ne olduğunu anlatır mısın?
Bir düşten çok daha fazlası olan rüyalar görüyorum. Deliriyor muyum?
Burada o kelimeyi kullanmıyoruz.
Merhaba.
Tanışıyor muyuz?
One pill makes you larger, and one pill makes you small. And the ones that mother gives you don't do anything at all. Go ask Alice when she's 10 feet tall.
Uçma zamanı.
And if you go chasing rabbits,
Gerçeği istiyorsan Neo, peşimden gelmen gerek.
and you know you're going to fall.
Senin için önemli olan tek şey hala burada. Hala savaşmanın ve vazgeçmemenin sebebi o.
Beni tanımıyorsun.
Demek öyle.
Bunca yıl sonra her şeyin başladığı yere dönmek. Matrix'e dönmek.